Şimdi arkadaşlar, çocuklarla ne oynuyoruz? Tabağın içindeki meyveyi tahmin etme yarışması. Tamam mı? Hazır mısınız?
Ben de. Ben başlıyorum. Elma.
Şimdi ilk kim açsın? Bence şey yapalım. Taş kağıt makas yapın abi kardeş.
Yes.
Kim kazandı? Kerem mi? Kerem, sence tabağının içinde ne var?
Elma.
Elma mı? Bak bakayım. Allah! Yağmur armut. <laughs> Eymen, sende ne var?
Erik.
Erik. Tamam, hayır yemiyoruz onu. Yemiyoruz. Tamam.
Sonra yiyeceğiz.
Tamam. Yemiyoruz onu şimdi. Şimdi birazdan ikinci meyve tahminine geçeceğiz. Burada Kerem 1-0 önde. Evet çocuklar, şimdi yarışmamızın ikinci turuna başlıyoruz. Bu defa tabakları üçümüz birden açıyoruz ama önce içinde ne olduğunu herkes sırasıyla söylesin bakayım. Kerem ne?
Salatalık, salatalık.
Salatalık. Eymen. Açmayacaksın.
Bu. Mandalina.
Mandalina. Aç bakayım. Üçünüz de açın. Tamam, üçünüz de açın. Üçünüz de bilemediniz. Tamam, şimdi üçüncü tura başlıyoruz. Kerem yarışmada 1-0 önde.
Ben hala
Ayva evet.
Evet şu an. Evet çocuklar, şu anda yarışmamızın üçüncü turuna başlıyoruz.
Ben başlayayım.
İkinci tur, ilk iki turda Kerem 1-0 önce. Birinci turda Kerem bir tane meyveyi doğru tahmin etmişti. İkinci turda hiç kimse tahmin edemedi. Şimdi bakalım üçüncü turda ilk tahmin etme hakkı Eymen'de olsun. Eymen, ne var tabağında?
Elma.
Elma mı? Peki sence doğru mu? Ne hissediyorsun tabağında?
Ya hissediyorum.
Ne tahmin ediyorsun?
Elma. Elma, elma. Portakal.
Portakal mı?
Portakal.
Peki tamam. Yavaş yavaş aç bakalım. Acele etmeden. Kerem sen açmıyorsun. Siz açmıyorsunuz.
Anne ama.
Ne varmış?
Ya bu ne alaka?
Avokado. Yine doğru tahmin edemedin. Evet, şimdi sırada ikinci tahmin hakkı Yağmur'da. Yağmur. Erik. Yağmur bildi. Acele etmiyoruz Kerem. Şimdi ne hissediyorsun Kerem? Ne var tabağında?
Ben
Sence ne var tabağında? Düşün bakalım.
portakal.
Portakal mı? Acaba. Açıyoruz. Ne varmış?
Limon.
Limon. <laughs> Yaklaştın ama bilemedin. Tamam, şimdi hazır mısınız çocuklar? Dördüncü tura geçelim mi?
Geçelim.
Eğleniyor muyuz?
Evet.
İyi, hadi bakalım dördüncü tura geçiyoruz.
Ben.
Evet çocuklar. Hazır mısınız? Bu defa sıra kimde?
Ben
Bence Kerem'de. Ha, Yağmur en sona açtıracağız. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Şimdi Kerem açacak. İlk açan Kerem olacak. Tamam mı?
Nay.
Ne hissediyorsun Kerem?
Nay.
Nar mı var? Sence? Bence başka bir şey var.
Nay var.
Bence nar yok.
Nay var.
Sence ne var?
Nay nay.
Nar mı var?
Evet.
Nar diyorsun. Peki hadi yaklaştırıyorum kamerayı. Aç bakalım, bakayım doğru tahmin etmiş misin? Oley! <laughs> Hile yok Kerem. Kerem.
Bakıyor. Bakıyor Kerem.
Kerem. Ne zaman baktı? Ne zaman baktı?
Bakıyorsun.
Gerçekten mi?
Evet. Yok.
Tamam. Şimdi ikinci tahmin hakkı Eymen'de.
Bunu ben yiyeceğim.
Eymen'de bakalım Eymen doğru tahmin edecek mi?
Koy yere ben yiyeceğim ya.
Ne var Eymen?
Hissetmeye çalışıyorum. Sen hiç bunu getirmişsin.
Hisset bakayım ne var babacığım?
Ben yiyeceğim.
Sonra Yağmur'a geçeceğiz. Yağmur açmış bile.
Erik gibi oluyor.
Tamam.
Ya.
Aa, yine bilemedin.
Ben biliyorum.
Ne oldu şimdi?
Mandalina burada.
Kerem 2-0 önde.
Ben 2-0 öndeyim.
Şimdi birazdan bu oyunumuzun son yarışmasını yapacağız. Tamam mı çocuklar? Anlaştık mı?
Ya baba yeniden oynayalım.
Hayır, son yarışmasını yapalım. Alan kazansın. Tamam mı?
Ya.
Hadi bakalım. Değiştiriyoruz. Çocuklar.
Ben başlayacağım.
Tamam. Az önce Kerem, evet abim başlasın bu defa.
Anne. Anne ben. Anne ben.
Bugünkü videomuzun son yarışması, tamam mı çocuklar?
Ya. Ama Kerem yenecek beni ya.
Kerem yenecek mi? Ha, bugün Kerem kazanmış olur.
Oo.
Tamam hadi bakalım, hazır mısınız?
Bir daha oynayalım.
Tamam, daha sonraki günlerde yine oynarız, tamam mı babacığım? Hazır mısınız? Eymen hazır mısın? Ne var sence tabağında? Hangi meyve var?
Ben de bilmiyorum.
Ha. Şöyle bir salla bakayım sağa sola, hissedebilecek misin? Ha, ne var? Evet.
Tabanca kırmızısından gelmiyor ki sesi.
<laughs>
Ses gelmeyen bebeğime.
Evet. Hayır açma, açma. Kızım açma. Açma babacığım. Yarışma yapıyoruz.
Portakal.
Tamam, kaldır bakayım, doğru tahmin etmiş misin? Aa, mandalina. <laughs> Gene bilemedi. Eymen şokta. <laughs> Ay, Yağmur avokadoyu açtı. <laughs> Avokado, evet.
Hayır. Hayır diyorum Yağmur.
Kerem, hazır mısın?
Evet.
Ne var sence tabağında?
Ben de. Bu ne ya?
Orada koyuyor. Taban.
Ne var tabağında?
Portakal.
Portakal mı?
Evet. Bu ne ya?
Aç bakalım. Aa, ne varmış?
Bu ne ya?
Armut.
Telefon düştü.
Bilemediniz.
Telefon düştü.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım, el sallayın, el sallayın. Bugünkü meyve yarışmamız bitti. Aa, Eymen kaybettiği için çok kızgın.
Ben yarın.
Hadi bakayım, bir sonraki videoda devam ederiz.